baskıcı tutumu gün geçtikçe her alanda arttırma yoluna gitmektedir. Hindistan Başbakanı Modi, başbakan olarak seçilmeden önce Gujarat eyaletinin başbakanı olarak görev yaparken Hindistan tarihindeki en büyük Müslüman karşıtlığı programını yönetmiş bir kişi idi. Hindistan Başbakanı olarak göreve geldikten sonra ise Hindistan'ın İngiliz kolonizasyonundan kurtulması için Hint ve Müslüman dayanışmasını, yani Swaraj'ı ön plana çıkaran Gandhi'nin aksine Hindutva anlayışıyla hareket ederek Müslümanlara karşı İslamofobi anlayışının bir versiyonu olan Hindu üstünlüğünü dayatmaya başladı. Bunun sonucu olarak Jammu Keşmir'e özel statü veren anayasanın üç yüz yetmişinci maddesini parlamentodaki çoğunluğuyla ilga yoluna gitmiş oldu. Şu anda ise Jammu Keşmir'in demografik yapısını değiştirmek amacıyla işgalci Siyonist İsrail'in Doğu Kudüs, Batı Şeria ve Gazze'de uygulamakta olduğu metotların benzerlerini aynen Jammu Keşmir bölgesinde uygulamaktadır. Yeniden Refah Partisi olarak Filistin ile aynı tarihten beri benzer kaderi yaşayan Jammu Keşmir'de Modi hükümetinin uygulamakta olduğu sistematik baskı, zulüm, hak ihlalleri ve demografik yapıya yönelik değişim politikalarının ve askeri ablukanın bir an önce sona erdirilmesi ve beş Ağustos iki bin on dokuzda plebisit haklarını içeren üç yüz yetmişinci maddenin yeniden yürürlüğe konulması konusunda başta Birleşmiş Milletler olmak üzere tüm dünya kamuoyunu göreve davet ediyoruz. Burada konuşmama son verirken özellikle şu anekdotu da vurgulamadan geçemeyeceğim. Bizler Türkiye Cumhuriyeti olarak İstiklal Savaşımızı başlattığımız günlerde o zaman biliyorsunuz Pakistan, Bangladeş ve Azad Keşmir daha ayrılmamıştı Hindistan'dan ve tek bir bütün Hindistan'daki Müslümanlar, yüz milyonlarca Müslüman kendi rızıklarından kestikleri paralarla ve kendi mücevheratlarını eşlerinin, çocukların, gelinlerinin hepsini toplayarak Türkiye'nin İstiklal Savaşı'ndaki muzafferiyeti için buraya göndermiş bulunmuşlardı. Ve bize gelen bu mücevherat ve parayla İstiklal Savaşı'mızda birçok silahın alınmasına vesile olmuş, kalan parayla daha sonra İş Bankası kuruldu ve daha sonra da Atatürk Orman Çiftliği arazisinin bulunduğu bölgede bu Müslüman kardeşlerimizin parasıyla alınmıştır. Şu anda külliyenin bulunduğu arazi de bu kardeşlerimizin o zaman Türkiye Cumhuriyeti işgalden kurtulsun amacıyla ve burada istiklaline kavuşması amacıyla yaptıkları büyük fedakarlık sonucu alınmıştır ve bu da başta Keşmir olmak üzere tüm Hintli Müslümanların adeta bir sembolü haline gelmiş bulunmaktadır. İşte zor dönemde bizlerin yanında yer alan, ayrıca Azerbaycan'ın Karabağ'da verdiği savaşta da hiç tereddütsüz oradaki Azerbaycanlı Müslümanların yanında yer alan, Kıbrıs konusunda bizleri destekleyen ve her platformda Türkiye'yi kardeş ülke ve kendilerinin bir parçası olarak gören bu kardeşlerimiz şu anda ne yazık ki büyük zulüm altındadırlar ve bütün Avrupa kıtasını oluşturan ordudan daha büyük bir ordu şu anda Keşmirli Müslümanları hareketsiz kılmak için orada bulundurulmaktadır. Yaklaşık olarak yedi yüz sekiz yüz bin civarında bir askeri varlıktan bahsediliyor ve sırf bunların özgürlüklerini ellerinden almak için bütün bu hareketler yapılıyor. Türkiye olarak bizler bu zor durumda aynen geçmişte bizlere sahip çıktıkları gibi bu Keşmirli Müslümanların davasına sahip çıkarak öncülük yapmamızı ve Birleşmiş Milletler nezdinde Keşmir sorununun dile getirilmesi, ayrıca dünya kamuoyunda da Keşmir konusunun daha e, Kalıcı bir şekilde yer alması için Türkiye'nin büyük öncülüğüne ihtiyaç vardır. Özellikle Körfez ülkelerinde e, gerekli adımların atılması durumunda Hindistan devletinin geri adım atacağını düşünüyoruz. Çünkü büyük ölçüde Hindistan'ın ekonomik can damarını Müslüman Körfez ülkeleri oluşturmaktadır ve büyük çoğunlukla buraya büyük bir e, bağımlılık söz konusudur. Bu nedenle Türkiye'nin öncülüğünde artık e, zaman kaybetmeden e, gerekli adımların atılmasını arzu ediyoruz. Biz yeniden Refah Partisi olarak burada bunların sesi olmaya, özellikle Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde de gerekli oluşumların sağlanması ve adımların atılması konusunda da görevimizi yapacağımızı ifade eder. Bir kez daha huzurlarınızda Keşmirli kardeşlerimizle dayanışma içerisinde olduğumuzu vurgulamak istiyoruz. Çok teşekkürler efendim. Selam ve saygılarımızla.